Antik Mısır hakkındaki konular hep gizemli olmuştur. Tutankamon'un maskesi, 2. Ramses, Akhenaton ve Menes gibi firavunların hayatları hep ilginç gelmiştir. Her şeyden önce binlerce yıl önce yaşamış insanların hayatları, neler yaptıkları, nasıl yaşadıkları hep merak konusu olmuştur. Bu videoda Antik Mısır'daki en ilginç ölüm cezalarını izleyeceğiz. Antik Mısır'da güç ve iktidar tutkusu aile gibi kavramlardan çok daha üstteydi. Tutankamon'un babası sapkın firavun Akhenaton tartıştığı öz kızını idam ettirdi. Antik Mısır'daki inanca göre ölümden sonraki yaşama ulaşabilmeniz için vücudunuz eksiksiz olmalıdır. Eğer herhangi bir uzvunuz eksikse diğer tarafa geçemezsiniz. Bu kural Antik Mısır'da yaşayanların en önem verdiği kurallardan birisiydi. Akhenaton kızıyla artık nasıl bir tartışma yaşadıysa kızını öldürmek bile ona yetmemişti. Kızı öldükten sonra diğer tarafa geçmesin diye uzuvlarının kesilmesini istedi. Antik Mısır'da bir insan merhametten yoksunsa ölüm cezası alabilirdi. Eğer bir saldırıya ya da suikaste uğramış bir insana yardım etmezseniz cezanız ölüm olabilirdi. Yani dışarıda dayak yiyen bir kadına eğer yardım etmezseniz işkence cezası alabilirsiniz. Eğer kadın öldüyse siz de ölüm cezası alabilirsiniz. İtalyanlardan oluşan arkeolog ekibi 1997 ile 2012 yılları arasında Tebes'te bir çalışma yaptı. Bu kazı çalışmalarında kireçle kaplanmış ya da yakılmış insan iskeletleri bulundu. Bu durum toplu bir katliama işaret etse de gerçek çok daha farklıydı. Antik Mısır'da insanlar veba salgını ve çiçek hastalığı gibi zorluklarla boğuşmaktaydı. Muhtemelen hastalık kapan insanlar bu şekilde cezalandırılmaktaydı. Antik Mısır'da birçok can alıcı spor yapılmaktaydı. Onlardan birisi de kürek dövüşüydü. İki takım halinde yapılan bu mücadelede iki takım Nil Nehri'ne açılır ve birbirlerini düşürmek için küreklerle vururdu. Yarışan sporcuların dikkatini dağıtmak için kadınlar transparan kıyafetler giyerek müsabakayı kenardan seyrederdi. Kürek dövüşü ismi verilen bu sporun belki de en stresli kısmı nehirde yatmaktaydı. Çünkü suya özel olarak timsah ve su aygırı bırakılırdı. En az bir gün boyunca aç bırakılan hayvanlar suya düşenleri anında yerdi. Suya düşen birisi eğer elindeki küreklerle timsahlara vurarak sağ salim bir şekilde karaya çıkmayı başarırsa bu sefer de kutsal sayılan bu hayvanlara vurduğu için ölüm cezası alırdı. Antik Mısır ateşi severdi. Yönetime karşı gelen isyancılar ve ele geçirilen düşman askerler canlı canlı yakılırdı. Firavun Senusret savaşta esir olarak yakaladığı düşman askerlerini meşale ateşiyle yakmıştı.
Prens Osorkon da ateşle işkence yapma konusunda uzmandı. Binlerce insanı yakarak öldürmüştü. İçlerinde kendi adamları da vardı. Mısır'da bu olay hakkında şöyle bir yazıt bulunmuştu. Ölenlerin hepsi yaptıkları hataların bedelini yanarak ödedi. Antik Mısır'ın bir yanı iktidar yüzünden aile cinayeti işlerken bir tarafı da aile bağlarına önem vermekteydi. Halktan birisi eğer anne ya da babasını öldürürse alacağı ceza çok büyük olurdu. Suçu kesinleşen katilin herhangi bir yerinden parmak büyüklüğünde et kesilirdi ve dikenlerle dolu bir yatağa yatırılırdı. Ceza bununla da bitmezdi. Katil yatağa uzandıktan sonra aşağıdan bir ateş yakılır ve katilin ölmesi izlenirdi. Antik Mısır kurallarına göre aile bireylerinden birisini öldüren kişiyi idam etmek ceza değil bir ödüldü. Kendisine hayat veren bir insanın hayatını almak en büyük günahtı. O yüzden katil en ağır şekilde cezalandırılırdı. Bu yöntem tüm halka ibret olması açısından da önemliydi. Antik Mısır'ın en adaletsiz ölüm cezalarından birisi Firavun için öldürülen insanlardı. Bildiğiniz gibi ölümden sonraki hayat o dönemki insanların en kutsal inanışlarıydı. Bu yüzden firavunlar ve piramidin en üst kısmındaki seçkinler diğer taraftaki yaşamda ruhlarını korumak için köle ve hayvanları kurban ederlerdi. İlk hükümdarlardan diğer kendi ruhunu yaşatmak için 318 insan öldürmüştü. Antik Mısır'da savaş esiri olmak hayattaki en korkunç statüydü. Düşman askerleri yakalandığında arkalarına sivri uçlu sopalar sokulmaktaydı. Ünlü firavun Akhenaton 225 savaş esirini bu şekilde öldürmüştü. Öldürülen esirlerin cansız bedenleri meydanlarda sergilenirdi.